Yiyemeyecek bir haldeydi yani. Devre Q T ikinci yayımız kutlu olsun. Aramıza hoş geldin. <laughs>
Batu'nun adam olması.
Benim Red Bull'um, ben ne diyorum, Red Bull'um nerede?
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Mikrofonun şu an sesin kalitesi kadar siz de kalitelisiniz.
Ya siktir git dedim abi.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Peki mikrofon çamur gibi ama klip atayım mı kendine bak.
Bak ya.
Kendi güzelliğime mi?
Hala diyorum ki artık bakın.
Ya sikeceğim yapacağınız işin anasının amını.
Şimdi bir şey diyeceğim.
He.
Bu sene yaşadığınız en üzücü an.
Galatasaray'ın sike sike şampiyon olması.
Ya siktir git dedim abi.
Bitti mi lan video? Ben daha da biteceğim. Dondu mu lan video?
Yarın da güneş doğacak.
Çok doğru bu arada.
Ama ben de battı çoktan.
Ya siktir git dedim abi.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim, sensiz kutlar bu gece tüm aşıklar.
Ya siktir git dedim.
Ama tam moda giriyoruz. Size şu mikrofon var ya, şu mikrofon. Götüne girsin kardeşim. Terbiyesiz ama çok iyi melodi yapmışım. Gerçekten bir insan geğiriyle bile şarkı söyleyebilir mi? Ya- yapabilir işte ben.